Merhaba arkadaşlar. Çok egzersiz isteği almıştık. Bu videoda 3 tane egzersiz yapacağız. Gelişmemiz için ve hızlanmamız için çok faydalı olacaktır. Önce bir çalıyorum egzersizleri. Çaldıktan sonra notalarıyla beraber anlatmaya çalışacağım. Her seviyedeki arkadaşlar için egzersiz var. Yeni başlayan arkadaşlar için, orta seviye bağlama çalanlar için, ileri seviyede de yine aynı şekilde 3 tane var toplam. Bunları sırayla yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce ilk egzersizimizi çalıyorum. Sonra ikinci egzersizimi, üçüncü egzersizimizi. Ondan sonra da anlatımıyla, notalarıyla beraber yavaş bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu bir arkadaşlar. Birinci olan bu. Parmaklarınızın hızlanması için ve notalara baskılarınız çok iyi olması için bunu yapacağız. Bu da çok yeni başlayan arkadaşlarımız için çok uygundur. Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Bu da çok güzel bir egzersiz arkadaşlar. Şu iki parmağımızı çok iyi bir şekilde çalıştırıyor. Bir de arkadaşlar son bir egzersizimiz daha var. O da biraz daha değişik. Bunların üçünü sürekli yaptığınızda çok çok faydasını göreceksiniz. Göreceksiniz ki parmaklarınızın çok geliştiğini göreceksiniz. Bunları bu hızda yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok hızlı yapmayınız. Ellerinizin gelişmesi için, baskılarınızın daha güzel olması için üst alt üst alt mızraplarla başlıyoruz. Birinci egzersizimizi yapıyoruz arkadaşlar. Zaten kolay. Burada orta tel boştan başlayacağız. Orta tel sol. Üst alt üst alt üst alt olacak tamamen. Sol, la, si, do. Yani üst alt üst alt devam edecek. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Üstten başladık, alttan bitti arkadaşlar. Devam ediyorum tekrar. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sürekli böyle tekrar etmeniz lazım. Hızlandırım yani şu hıza yapın. Bu bir de arkadaşlar tersi de var bunun. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol.
Böyle de oluyor arkadaşlar. Burada dikkat edin. Si bemol 2 olacak. Fa diyez 3 arkadaşlar. Fa diyez 3 notasından çalınacak. Yani sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bu böyleydi arkadaşlar. Birinci egzersizimiz bu. Hem düz şeklinde çalabilirsiniz hem ters şeklinde de çalabilirsiniz. Çalacaksınız bunu. Şimdi ikinci egzersizimize geçiyoruz. İkinci egzersizimize çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burada basacağımız notalara. Solden başlıyoruz arkadaşlar. Burada solden çaldığımız zaman fa diyez basacağız ve si bemol, si bemoldan çalınacak. Burada dikkat etmeniz gereken şu parmakta yapacağız arkadaşlar. Bu parmak kullanılacak. Sonra yüzük parmağı. Yani sol, fa, si, la. Si bemol arkadaşlar. Si bemol 2 değil, si bemol. Dikkat edin. Sol, fa, si, la. Sol, fa, si, la. Aynısını üst elde yapıyoruz. Şunu yapmıştık. Sol, fa, si, la, do. Burada da re, do. Re neresi arkadaşlar? Burası do'ydu. Yani do'dan sonra 1, 2, 3. yer arkadaşlar. Burası re. Do, do notasının, buradaki do notasının üst telini tuttuğunuzda re oluyor arkadaşlar. Hemen bir gerisindeki hemen yanında tekrar şu ikinci parmakla yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü parmağımız 1, 2, üçüncü olan parmakla çalınacak. Altta da aynı şekilde. Burada re, do, yine si, la, do diyez burada olacak. Re, do, alttan si, la. Yine si bemol 2. Yani sol, fa, si, la, re, do, si, la, sol, fa, si, la, re, do, si, la. Bu hareketimiz de böyle. Bu da bu kadar arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şey sadece parmaklara çok dikkat edeceksiniz. Burası unutmayın do, burası do'nun üstü re'ydi. Hemen re'nin yan tarafındaki arkadaşlar do diyezdi. Burada si kullanacaktınız. Bu bu kadar. Bir de arkadaşlar üçüncü egzersizimize geliyoruz.
O da bu arkadaşlar. Bunları sürekli yapmanız gerekiyor. Güzel sürekli yaptığınızda çok güzel olacak. Bu da la, si, la, si, la, sol. Yine si bemol. La, si, la, sol. La'dan sonra parmağınız sole gelecek arkadaşlar. La, si, la, sol, fa, sol. Yine arkadaşlar fa diyez. Fa diyez olacak. Yine şu parmağımız. Yine üçüncü parmağımız. 1, 2, üçüncü olan. La, si, la, sol, fa, sol olacak. La, si, la, sol, fa, sol, la, si. Sonra burada la, si, do, re, do, si. Do, do, re, do, si. Yani şu olacak. La, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si. Üst, alt, üst, alt, üst, alt. Üst, alt hiçbir zaman kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkat edin. Do diyez olacak. Yine bunda do diyez. Üçüncü parmak 1, 2, üçüncü olan parmak tutacak do diyezi. Burada da si bemol tekrar. La, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si, la, si, la, sol. Bunu sürekli yapmanız lazım arkadaşlar. Bu yani hareket bu kadar. Bu arkadaşlar düzgün bir şekilde, dikkatli bir şekilde yaptığınızda en güzel şekilde olacaktır. Buna eminim. Egzersizleri çok istemiştiniz arkadaşlar. Ondan dolayı egzersiz yaptık. Haftaya da zamanımız olursa inşallah çok güzel bir türküyle devam edeceğiz. Her hafta bundan sonra videolarımızı çekmeye çalışacağım. Fırsat buldukça, zamanımız oldukça. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Teşekkür ediyorum.